Günaydın meleklerim.
Günaydın da gelmeseydin keşke şekerim.
Vallahi öyle yapacaktım da kıyamadım size. Öyle el elde baş başta kalırsınız ortada diye.
Ay çok sağ ol. İyi de ne bu hal?
Vallahi dün gece Jazz Cafe'de hani şu benim yeni transfer olduğum mekan var ya. Orada bir parti verelim dedik. Ya bir kalabalık bir kalabalık elini sallasan ünlü ya. Olamaz böyle bir şey ya. Yani saat beşte bitti parti.
Ay kızım var ya, hakikaten doğru ya, ben duydum. Amerikalı falan yani bütün oyuncular akın akın istila şeklindeymiş mekana. Acayip bir durum ya, oha bir durum hatta. Değil mi Şizo?
Ya ayıptır söylemesi, ben başladığımdan beri tıklım tıklım. Yani çok acayip ya. Ya bir de bir rafine tipler geliyor Aslı, inanamazsın ya.
Biliyor musunuz kızlar, şu anda İstanbul'un en in mekanı. Ay canım benim, bravo sana. Benim halktan gelen halkla ilişkilercim.
Yok canım, ne haddimize. Yani ben kendime daha çok animatör diyorum. Daha seksi bir tınısı var.
Ay Cem'le Jazz Cafe'ye mi gitsek acaba?
Aslı, inanamazsın. Rezervasyon için insanlar birbirlerini yiyorlar ya. Ya sırf barda durmak için yemin ediyorum kuyruk var.
Ama biz istediğimiz zaman bize her zaman yer var. Değil mi Şesucuğum?
Çay kahve bir şey isteyen?
Aa.
E, Cuma günü birlikteyiz o zaman.
Evet ya Cem, Jazz Cafe'ye mi gitsek?
Şu Şesu'nun yeni işe başladığı yer mi?
Ha, o oranın dekorasyonu değişmiş, konsepti değişmiş, yemekler çok güzelmiş falan. Herkes oraya gidiyormuş yani, bilmiyorum.
Ay canım. Jazz Cafe'ye mi gitmek istedin sen?
Evet de işte yer bulunamıyormuş.
Yani ben İstanbul'da herhangi bir yere gitmek isteyeceğim ve yer bulamayacağım ha?
Yani işte her yerde buluyorsun biliyorum da burada kapıda kuyruk falan varmış.
Ya sen kimle birlikte olduğunu zannediyorsun? Zaten bizim Şesu yapmıyor mu bunun rezervasyonlarını?
Evet de işte çok kalabalık oluyormuş falan filan. Herkes rezervasyon yaptırıyormuş bir şey bir şey. Yani onun için. Olmadı başka yere gideriz ya.
Çok şekersin sen ya. Cuma akşamı Jazz Cafe'deyiz o zaman.
Tamam o zaman.
Ay çok sevindim İstanbul'a geldiğine Esat. <laughs> Ay Güney Fransa ne kadar güzeldi değil mi? Ay ne kadar çok eğlenmiştik. Aa, bak şekerim, bu sefer program benden. Seni cuma akşamı Jazz Cafe diye bir yere götüreceğim. Görmen gereken herkesi görürsün canım. <laughs> Ay ne demek yer yok şekerim. Bana her zaman yer var. <laughs> Ay tabii ayol. Tamam. <laughs> Görüşürüz canım. Bye. Şesucuğum. Canım.
Ne haber?
İyiliktir Fatoş, ne isteyeceksin?
Aa, nereden anladın ayol?
Ya yapma Fatoş, altı yıldır birlikte çalışıyoruz. Ben senin kirpiğin ucundaki hareketten ne diyeceğini tahmin ediyorum. Hesap et yani.
Hadi ya. Ee, o zaman bana cuma akşamı için Caz Kafe'de iki kişilik bir masa ayarlarsın değil mi Şesucuğum?
Hmm. Şimdi Fatoş biliyorsun ben senin eee, için çiğ tavuk da yedim, yerim de. Ama mümkün değil yani. Geçen haftadan bütün masalar dolu.
Hadi ya. Yani şimdi sen bana iki kişilik bir masa ayarlayamıyor musun? Ay ayol iki kişiyiz Şesucuğum. Koyduruver fazladan bir masa.
Ya ya iki masa bir masa koyduruver olayına giremiyoruz Fatoş. Takdir edersin ki ben bütün müşterilerimize eşit mesafede durmak zorundayım.
Ha, öyle mi diyorsun? Editörüne bile. Hı?
Ee, Mamafi geçen haftadan opsiyonlu bir masam var. Ee, iki kişilik. Eğer e, bir gelmeyen falan olursa sana ayarlarım. Tamam, rahat ol.
Ay Şesucuğum. Canım bir tane. Ah canım çok teşekkür ederim.
Ya bu mevki sahibi olmak da ayrı bir bela kardeşim ya. Herkes ayrı bir şey istiyor ya. Talepler farklı.
Şesu ne haber?
İyiliktir Cem Bey. Kahve mi?
Ee, yok canım. Ee, şu senin çalıştığın caz bar var ya. Caz kafe.
Hı.
Oraya cuma akşamı için iki kişilik bir rezervasyon ayarlayacağım, tamam?
Pardon, anlamadım Cem Bey.
Cuma akşamı diyorum ya, şu çalıştığın caz kafe iki kişilik rezervasyon ayarla.
Vallahi hiç boş masa yok. Ya bir tane opsiyonlu masa vardı. Onu da Fatoş Hanım için şey yaptık. Ya sırada bekliyor kadın.
Şesu saçmalama canım, hadi. Oradan iki kişilik yer rezervasyonu yap bana.
Ya Cem Bey vallahi billahi ya. Kafenin şeyi böyle yani. Ünü uluslararası alanda da yayıldı. Acayip bir talep var yani. Haftalar öncesinden rezerv etmek lazım Cem Bey. Yapmayın ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen terfinden maaşına kadar her şeyini ayarlayan genel müdürüne, bir yerde arkadaşına masa mı yok diyorsun?
Yok yani öyle demiyorum. Tam olarak demek istediğim şey şu. Bekleme listesine yazalım. Bakalım hani ne olacak?
Hah, bravo.
Fatoş da bekleme listesinde. Onu da söyleyeyim yani.
Fatoş da mı bekleme listesinde?
Evet, aynı iki kişilik masanın o da peşinde. Bakalım ne olacak? Kime kısmet olacak o masa?
Hadi ya.
Ha güzel. Rezervasyon iptal yani. O zaman şöyle yapalım. Ee, Cuma günü bekleme listesinde olanlar var ya, onu devreye sokalım. Tamam canım, hadi kolay gelsin.
Ne haber Şesu? Var mı canım bir gelişme?
Olmaz mı? Vallahi iki kişilik masa hakikaten boşaldı.
Eh, yapıyorsun o zaman bir kıyak değil mi?
Yapacağız da Cem Bey. Fatoş da var biliyorsunuz ya.
Oğlum yapma ya. Ayarlarsın bir şey değil mi sen? Hadi.
Ya Cem Bey, ayarlarsın bir şey durumu değil işte ya. Ben çok zor bir durumda kalıyorum ya. Ben ne yapacağım siz... Ya, of ne yapayım ben ya? Ne yapayım ya? Ne yapayım yani?
Anlıyorum. Ee, Şesu biliyorsun, e, yılbaşında zamlarımız var.
Tabii tabii malum zam tabii.
İşte biz Saadettin Bey'le oturacağız, bu zamları konuşacağız. Biliyorsun benim zamlara karşı genel tavrım her zaman şöyle olmuştur. Genele değil de hani böyle özele, kişiye, onun performansına göre zam.
Hmm.
Artık yüzde on mu olur, yirmi mi olur?
Aa, otuz olsun bari Cem Bey.
Ne haber?
E, iyidir. Ne haber? Ayarladın mı cuma gecesini?
Ha işte Selin'e gidiyorum diye çıkacağım.
Çok güzel çünkü cuma gecesi Caz Kafe'deyiz.
Aa, nasıl yer buldun ya?
Bir ismimi verdim yetti. Canım ya nasıl yer buldun ya diyor bana. Hadi bakalım.
Şesucuğum. Hu hu. Canım. Bak sana ne getirdim.
Aa, Allah aşkına. Aa, ne zahmetler bunlar kız. Sen var ya sen ne cambazsın. <gasps> İnanmıyorum ya, fıstık ezmesi. Kız sevdiğimi nereden biliyorsun dilli?
Ay bilmez miyim Şesucuğum, sen benim kaç yıllık arkadaşımsın. Canım benim, afiyet olsun.
Hmm.
Ee Şesu, ne oldu bizim şu rezervasyon işi?
Masa boşaldı.
Ah, ah! Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Ay yurt dışından misafirim gelmişti. Yer bulamayacağım diye o kadar korktum ki. Ay sen benim canımsın, bir tanemsin. Afiyet olsun.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Cem de sırada. Görsen bir ısrarlar, bir bir şeyler beni çok müşkül durumda bırakıyor ya.
Aa, ay sinir. Ee, sırada ha o da. Ee, ya ısrar. Ee, peki ne yapıyor?
Hmm. Aman neler yapmıyor ki bir görsen. Yok zam yapacağım, yok şunu yapacağım, yok bunu yap. Bir dallamalıklar, bir kendini küçültüyor böyle şey sucuğum lütfen falan yapıyor. Iy yani. Ya ben istemiyorum. Yani ne yetki ne mevki istemiyorum kardeşim, başa belaymış ya.
Sinir. Haklısın Şesu.
Şesucuğum, canım.
Hı.
Ay, ben de sana ne zamandır söyleyecektim ama fırsatım olmadı. Diyorum ki hani senin şu moda yazıların var ya, onları aylık yapalım ne dersin? Ve bunun için de sana şöyle ufak bir telif ödeyeyim.
Kız ciddi mi söylüyorsun?
Evet.
Ay çok teşekkür ederim ya. Bir şey söyleyeceğim. O köşenin yanına böyle benim klasik bir gülüşüm var. Böyle güzel de bir resmim var. Onu koyabilir miyiz? Bakın şöyle.
Resim mi? Ay ne resmi ayol? Ay Şesucuğum, ay! Bugün hiç kafam çalışmıyor. Anlamadım şekerim, anlamadım. Tabii ki. Köşeye diyorsun, köşe resim. Ay tabii nasıl istiyorsan şekerim, sen nasıl istiyorsan.
Tabii.
Tabii koyarız.
Ya çok teşekkür ederim. Çok acayip bir resim zaten o. Hani yazıyı da destekleyecek böyle.
Ya destekler. Hı.
Şş, bana bak. Şesu musun nesin? Dinle beni şimdi. Bana orada yer ayıracaksın o kadar. Ne mi yaparım? Vurdururum lan, öldürürüm lan.
Aa, korktum ben. Şşt! Lan bir bana bak. Ben oğlum Anadolu'yum lan. Akıllı ol, böyle boş laflara karnımız tok, tamam mı? Aa, çok duyduk biz bu lafları. Sen tanımazsın.
Ulan o zaman annemin pastalarını bir daha zor görür o restoran. İfon'un ayağını keserim lan oradan. Kendi pastanızı kendiniz yaparsınız. Buna ne diyeceksin bakayım?
Ya bir dakika kardeşim ya. Bir dakika rahat ol kardeşim sen. Şöyle yapalım. Bir dakika kardeş, gerilme. Sen istersen cuma günü gel. Ben orada sana bir şeyler ayarlarım. Baş tacısın yani. Rahat ol. Gerilme kardeşim. Tamam. Eyvallah. Bekliyorum ben ha. Hadi görüşürüz.
Heh. Ulan Şesu Hanzosu bile ne biçim iş bulmuş kendine ya. Bizim Sertaç'ın yaptığına bak bir de. Acayip acayip kadınlar, takma isimler. Çivisi çıkmış dünyanın ya. Vallahi billahi ya.
Arkadaşlar dinleyelim. Şimdi senede iki defadan az yurt dışına çıkmış misafir adaylarımızın eğlenceye başka bir mekanda devam etmelerini öneriyorum ben. Mersi.
Şesu Bey. Şesu Bey.
Söyle canım.
Volkan Sütçüoğlu rezervasyonunu iptal etti.
Ne? Süper. Süper bir haber. Aa, o zaman ne oldu şimdi? Silelim. İki kişilik masamız için e, altı kişimiz var. Ya da beş diyelim. Aa, of Allah'ım. Taceddin Antepli, Taceddin Antepli misafirin gelecek mi gelmeyecek mi?
E, gelecek canım gelecek. Gelmez olur mu hiç? Sen bekle ben gelirim dedi. İki kişi olacağız zaten.
Anlıyorum. Kravatın çok şık. Cem Bey.
Şesu, ne oldu bu masa işi? Ha? Bak saat kaç oldu, ben acıktım. Aslı birazdan gelecek ya.
Yakında, yakında. Az kaldı. Bekleyin lütfen.
Ay Esat'cığım.
İyi akşamlar efendim, iyi akşamlar.
Ne haber Şesu?
İyiliktir Fatoş, işte koşturuyoruz.
Masamız hazır mı şekerim?
Ee, hazırlanacak yani. Ee, ben size biraz bara alayım.
Ah tamam. Saadettin Bey de buradaymış. Esat'cığım sen bara geç. Ben geliyorum tatlım. Saadettin Beyciğim nasılsınız? Merhaba.
Fatoş Hanım, ne var ne yok. Bakıyorum yeni bir yer oldu mu hiç kaçırmıyorsunuz vallahi.
Ee, ne yapalım Saadettin Bey? Bizim işimiz bu.
Ben de her geldiğimde etrafta size bakıyordum.
Hmm.
Eğer bugün de göremeseydim diyecektim ki ya Fatoş Hanım eskisi gibi trendleri takip etmiyor ya da Şesu'ya sözünü geçiremiyor.
<laughs> Ay, <laughs> aşk olsun yani. Olur mu öyle şey Saadettin Beyciğim?
Masanız var mı? E, yemekte misiniz?
Ay tabii ki yemekteyiz. Masamız da hazırlanıyor. Hı hı.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Size de afiyet olsun. Afiyet olsun. Ay.
Ya Cem daha fazla bağıramıyorum işte. Ev tıklım tıklım ne yapayım? Ay gelemiyorum işte. Kime gider gibi yapacağım? Selim bizde pasta yapıyor. Evet. Hadi ya. Kalabalık mı? Kimler var? Ay bu soruda kızılacak bir şey yok ama Cem, pardon.
Ayol kimle konuşuyorsun Aslı?
Ee, Fatoş'la anne iş, iş konuşuyoruz.
Ha işse tamam. İş önemli. Çalışan kadına saygı duymak lazım. Ya.
Ya ben sizi bir yerden tanıyor muyum?
Yo.
Ay Volkan'ın arkadaşı Cem. Belki görmüşsündür. Şesu, ne olacak bu masanın durumu? Bak canım, benim bu gece burada yemek yemem şart. Yani bu sadece eğlence değil, e, iş meselesi.
Şesu, sinirleniyorum. Sinirleniyorum ben. Adam gibi bir cevap ver bana. Tamam mı? Böyle ayakta bekliyoruz. Kim oturacak bu masada?
Ya, vallahi ben hakkımdan vazgeçmem. Misafirim gelirse rezil olurum.
Ben de vazgeçmem bu masadan. Bu masa benim.
Ben de açım.
Ya arkadaşlar bir dakika, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Anladığım kadarıyla bu masa üzerinde hepinizin ortak bir hakkı var.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla benim bu noktada e, devre dışı kalmam lazım. Aa bakın devre dışı. Bakın kalıyorum. Masa sizin, paylaşın.
Şesu. Ee Cem, ne olacak şimdi?
Nasılsınız bacım?
Allah iyilik versin. E, listede güzel şeyler var mı bacım?
Ay biliyor musun? Buranın vişneli tartı varmış. Adı da U F O'ymuş galiba. Aha, U F O mu? Şu bildiğimiz U F O mu?
E, e, şey affedersiniz bacım, U F O değil bacım, U F O değil, İFO. E, benim müstakbel kayınvalidem yapıyor da oradan biliyorum ya.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.